Uy! Ulan ne oldu? Bir yerine bir şey mi oldu?
Ulan, ulan görmüyor sol gözüm oyna. Ulan bu muhakkak bugün kötü bir şey olacak.
Ya nereden çıkardı şimdi bunu? Bırak ya.
Ulan Dursun bilmiyor musun? Benim abi sol gözüm oynadı mı muhakkak bir kötü haber alırım.
İdris hemen kötüye yorma da belki de kaynanan elecektir.
Sen ne diyorsun? Allah göstermesin.
Niye ula? Yoksa çok mu seviyorsun kaynananı?
Ya kaynanamı sevdiğimden değil, sevincimden heyecanlanacağım, kalbim duracak, küt diye eleceğim de ondan korkuyorum.
Nasıl?
Efendim işte mesai saatlerinin dışında kuduz olmanın zararları. Güneydoğu'dayız.
Oo! Ula valla mesai saati bitmiştir. Ya karı da evde bekliyor ha. Vallahi geç gidersen beni dalak ameliyatı yapar.
Doktor bey, doktor bey bana yardım edin lütfen.
Vallahi kurban mesai saati bitmiştir. Kusura bakma, yardımcı olamayacağım.
Yapma doktor bey, vallahi kuduz olacağım ha.
Ya kardeşim nerede mesai saati bitti diyorum sana.
Ya doktor bey, o şerefsiz köpek beni beş dakika önce ısırmıştır.
Ya kardeşim sen hangi ülkede yaşıyorsun? Hiç mesai saatinin bitiminde insan kendini köpeğe ısıttırır mı?
Gözünü seveyim doktor, ya köpek mesai saatini nereden bilsin?
Ula hadi köpek bilmiyor. Sen de mi bilmiyorsun? Ya şöyle iki üç sularında ısırsaydın bir çaresine bakar seni muayene ederdik ha.
Vay! Sen şimdi beni muayene etmeyeceksin.
Vallahi kusura kalmayasın, mesai saati bitti, seni muayene etmiyor.
Ulan benden günah gitti. Heh. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah!
Ulan şimdi ikimizi birden muayene et.
Ve?
Ulan Cemal! Ulan geçmiş olsun.
Sağ olasın Dursun.
Bak kırıp dağıtmışsın her tarafını.
Ya geçen gün arkadaşlarla inşaatın dördüncü katına kumar oynaydık.
Ee?
Benim hile yaptığımı anlayınca beni dördüncü kattan aşağı attılar, kırdık bacağı.
Oh! İyi olmuş. Ulan utanmıyor musun kumar oynayıp hile yapma? Daha beter ol inşallah. Ulan yazık değil mi kazandığın paralara?
Ama artık akıllandım ben.
Aa, şöyle yola gel bakalım. Ne yapacaksın kazandığın paraları bundan sonra?
İnşaatın giriş katına kumar oynayacağım.
Nasıl?
Ula İdris, tatile mi gidiyorsun ula?
Ulan ne tatili Dursun. Antrenmandan geliyorum da.
Ulan ne antrenmanı?
Ula ben bir amatör kulüpte top koşturuyorum.
Ha, iyi iyi.
Yarın da çok önemli maçımız var. O abi antrenman yaptım.
İyi, sana kolay gelsin, başarılar.
Sağ ol. Ula Dursun. Sana bir şey soracağım. Sen bu işlerden anlarsın. Ben şimdi santrafor mu olsam böyle kalecilik mi yapsam diyorum.
İdris, bana kalırsa sen santrafor ol.
Ee, sen galiba beni santrafor oynarken izledin.
Yok ula, kaleci olarak izledim daha.
Nasıl?
Sevgili dostlar, bu akşamın da sonuna geldik. Hanımlar, beyler, biz haftaya yine aynı saatte bu kanalda olacağız. Dedim ya, bu hafta Sarıyer, Marmara Koyu, Golden Beach, benim çok değerli dostum Rüştü abimin güzel mekanındaydık. Bize göstermiş olduğunuz ilgiye sonsuz teşekkür ederiz. Bizler sizler için Türkiye'yi karış karış dolaşmaya karar verdik, devam edeceğiz. Haftaya görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun efendim. Allah'a ısmarladık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.